Türküyü okuyacağım ama dünya beni güldüreceği için paneli kapatıyorum. <laughs> Paneli kapatacağım. Onun için hiç kimseyi görmeyeceğim yani. <laughs> Evet, bakmayacağım. Yok dünyam, sana asla güvenmem. Güldürürsün beni, rezil olurum. Öyle mi canım? <laughs> Ay pardon. <coughs> Daha biraz kibar konuşayım. Herkese mutlu, güzel günler. <laughs> Ya sil burayı Allah'ını seversen. Ay canım benim ya. Herkese güzel günler olsun. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Beni tanıyan tanımayan burada herkese. Nikolas var, As var, Labeta var. Ben bunları tanımıyorum. Ama onlar kesin beni tanıyordur. Evet. <laughs> Ne bileyim ya. Kız alışmamışım ben. Mertan Mik'te konuşmaya alışmış meşhur adam. Ben meşhur muyum? <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Evet, evet. Evet, ünlü olacağız. YouTube'da lütfen buradaki herkesin YouTube'a tıklayıp da beni beğenmesini istiyorum. Biraz beğenilerim olsun. <coughs> Evet. Hepinize şimdiden geçmiş olsun diyeyim. Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen döndükçe ardın sıra melerim aman aman, melerim aman aman, dumanlı dağlar. Dağlar seninle karanlık ardın var, ardın var. Lale sümbül boynun eğmiş, derdin var aman aman, derdin var aman aman, dumanlı dağlar.
El alemin vatanı var, yurdu var, yurdu var. Benim yurtsuz kalışıma ne diyeyim aman aman, ne diyeyim aman aman, dumanlı dağlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Dinleyen yüreklerinize gelsin. Seslimaviay.com'a sohbetlerimizle ve güzel paylaşımlarınızla her zaman bekleriz.